Anne ama sen yaşlanırsan nasıl yemek yaparım, yakarım?
Sen yakar mısın, yapamaz mısın?
Hı hı.
O zamana büyürsün ha?
Hı hı.
Ne olacak?
İstemiyorum büyümek.
Ben?
Sen yaşlanırsın. Çok üzülüyorum.
Sen gerçekten buna üzüldün mü?
Hı.
Yaşlanmak ne demek? Bana bir bak.
Ne demek?
İşte niye üzülüyorsun? Mesela gözlerin doldu. Hı?
Ama anne, sen yaşlanırsan ben çok üzülürüm.
Hı. Ama yaşlanmak ne demek?
Yaşlanmak bilmiyorum. Sen sor bana.
Ama niye üzülüyorsun bilmediğin bir şey için?
Sor.
Ne demek yaşlanmak?
Sor bana. Bana sor.
Çok büyümek. Yaşlanmak demek çok aşırı büyümek. Çok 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 büyümek. Hani dedeler oluyor ya çok yaşlı neneler. Öyle olmak demek.
Böyle mi?
Hayır, sen şimdi bilmediğin bir şey için niye üzülüyorsun?
Ama anne, ben çok üzülüyorum.
Ha. Niye üzülüyorsun?
Çünkü sen yaşlı olmanı.
Yaşlanmayayım mı ben?
Hı hı.
Sen gerçekten gözlerin doldu.
Lütfen yaşlanma, şaka yap. Lütfen. Ne olur.
Niye doldu senin gözlerin? Almi. Hı? Niye üzüldün sen?
Artık videoyu kapat.
Ağlayacağım mı? Gözlerini yukarı kaçırıyorsun. <laughs>
Ben videodan çok sıkılıyorum. Kapattım.
Aa, aa.
Yani yaşlanmak nedir bilmiyorum. Sen beni demin anlamamıştın.
Neymiş yaşlanmak?
Yaşlanmak, büyümek ve iyileşilmek. Çok üzülüyorum.
Niye çok üzülüyorsun?
Lütfen üzülmeyeceğim ama üzülüyorum. Ne yapayım?
Oo, üzülme kızım.
Yaşlanırım diye mi?
Hı hı.
Nasıl söyle bana.
Daha da yaşlanırsan biliyorum ne olur hemen iyileşirsin değil mi?
Üzülme yaşlanacağım diye.
Sen bir şey değil mi? Bir dakika kamerada anlatacağım.
Anlat bana. Tamam. Anlat derdini.
Anne, sana bir şey diyeyim mi? Yaşlanırsan anneannem gibi, anneannem yaşlanıyor ya, o bana öyle yemek pişiriyor. Sen de güzel yaşlan lütfen. Yıka beni, yemek pişir, YouTube aç. Anladın mı?
Hastalıklı olmayayım değil mi? Yatağa düşmeyeyim.
Hı hı.
Sana bakayım yine. Belki sen bana bakarsın.
Güzel hasta ol.
Güzel hasta olayım. Ama sana bir şey diyeceğim. Ben yaşlandığım zaman sen böyle küçük kalmayacaksın ki. Yani benim sana böyle bakmama gerek olmayacak ki.
Niye anne lütfen bak.
Tabii ki de ben sana her zaman bakacağım.
Yaşlandığı zaman da bak, tamam.
Tamam, tamam ben sana hep bakacağım. Sen benim küçük meleğimsin. Ben sana her zaman bakacağım. Sen bu yüzden üzülme.
Yaşlanırsan YouTube'da aç bana.
Tamam, ben sana her şeyi yapacağım. Hem ben yaşlandığım zaman sen büyüyeceksin ya. Her şeyi kendin yapabileceksin biliyor musun? Bana ihtiyacın olmayacak senin.
Ama anne.
Benim sana ihtiyacım olacak. Sen bana yardım edersin değil mi? Ama niye bu kadar duygusal oldun sen? Bunun için ağlanır mı kızım?
Ama anne ya.